Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir tane oyun göstereceğim sizlere. Gelin. Burada. O ses ne ya? Arkadaşlar evimizin oradan bir ses geliyor. Olamaz. Arkadaşlar bakın. Değil mi Zeynep? Siren Kafa var orada.
Evet.
Yok artık. Hemen kaçmalıyız Zeynep. Hadi gel. Orada Siren Kafa var ya. Gelin arkadaş. Şimdi ağaç evimizin buradayız arkadaşlar. Ağaç evinin oraya çıkıyoruz. Pencereden bakacağız. Orada Siren Kafa var mı yok mu diye. Belki olabilir. O orada da Siren Kafa var. Orada da Siren Kafa var Zeynep. Evet arkadaşlar, ağaç evden indik şu anda. Yani hiç anlayamadım arkadaşlar. Daha yeni Siren Kafa oradaydı. Şimdi de buraya geçti. Yani evimizin her tarafından Siren Kafa çıkabilirmiş. Saklambaç videosu çekecektim. Ama Siren Kafa videosu oldu bu da. Görüşmek üzere.